1939 Kahramanmaraş doğumlu Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı mezunu olan Erdem Bayazıt da sıra. Erdem Bayazıt 1960'tan itibaren yayınlanma, yayınlanmaya başlanan e, şiir ve yazıları Yeni İstikbal, Diriliş, Çıkış, Büyük Doğu ile kurucularından olduğu Edebiyat, Mavera dergilerinde yer aldı. İlk şiir kitabı Sebep Eyde topladığı Müslümanların emperyalizme başkaldırışını yansıtan şiirleri ilgi gördü. Afganistan gezisi izlenimlerini topladığı İpek Yolundan Afganistan'a adlı kitabıyla Türkiye Yazarlar Birliği Basın Ödülü'nü kazandı. İkinci şiir kitabı Risaleler ile de Türkiye Yazarlar Birliği'nce 1987'de yılın şairi seçildi. Sebep Ey kitabı çıktığında şöyle denmiş Yeni Sanat dergisinde Bayazıt'ın şiiri dupdurudur. Söyleyeceğini apaçık, anlamsızlığa kaymadan, pek sık alegoriye başvurmadan açıkça söyler. Onda sürekli bir gerilim, dramatik manzaralar, ama direnen insanların yükselttiği ses görülür. Bayazıt gerçek anlamda tam bir toplumcudur. Şiirine ustalıkla sokmuştur bunu kendisini sana bana vatanıma ülkemin insanına dair isimli şiirini okumak üzere sahneye davet ediyoruz. sana, bana, vatanıma, ülkemin insanlarına dair. Telgrafın tellerini kurşunlamalı. Öyle değildi bu türkü bilirim. Bir de içime her istasyonda duran sonra tekrar yürüyen bir posta katarı gibi simsiyah dumanlar dökerek bazen gelmesi beklenen, bazen ansızın çıka gelen haberler bilirim, mektuplar bilirim. Gamdan dağlar kurmalıyım. Kayaları kelimeler olan. Kırk ikindi saymalıyım. Kırk gün hüzün boşaltan omuzlarıma, saçlarıma, saçlarının akışını anar anmaz omuzlarından, baştan ayağa ıslanmalıyım. Gam dağlarına çıkıp naralar atmalıyım. İçimde kaynayan bir mahşer var. Bu mahşer bir de annelerin kalbinde kaynar. Çünkü onlar gün örerken pencere önlerinde ya da çamaşır sererken bahçelerde alı verirler kara haberini ansızın okul dönüşü bir trafik kazasında can veren oğullarının. Bir de gencecik aşıkların yüreklerini bilirim. Bir dolmuşta yorgun şoförler için bestelenmiş bir şarkıdan bir kelime düşüverin geçlerine, karanlık sokaklarına dalarak şehirlerin, beton apartmanların sağır duvarlarını yumruklayan ya da melal denizi parkların ıssız yerlerinde, örneğin Hint okyanusu gibi isyanın kapkara sularına dalan. Nice akşamlar bilirim ki karanlığını bir millet hastanesinde 9 kişilik kadınlar koğuşu koridorunda başını kalorifer borularına gömmüş, beyaz giysilerinden uykular dökülen tabiplerden haber sormaya korkan genç kızların yüreğinden almıştır. Bir de baharlar bilirim. Apartman odalarında büyüyen çocukların bilmediği, bilemeyeceği Anadolu bozkırlarında İstanbul'dan çıkıp Diyarbakır'a doğru tekerleri, yamalı asfaltları bir Ağustos susuzluğuyla içen cesur otobüs pencerelerinden bilinçsiz bir baş kaymasıyla görülen evrensel kadınların iki büklüm çapa yaptıkları tarla kenarlarında çıplak ayakları yumuşak topraklara batmış ırgat çocuklarının bir ellerinde bayat bir ekmeği kemirirken diğer ellerinde sarkan yemyeşil bir soğanla gelen yazlar bilirim memleketime özgü Yiğit köy delikanlılarının incir çekirdeği meselelerle birbirlerini kurşunladıkları, birinin ölü dudaklarından sızan kan daha kurumadan, üstüne cehennem güneşlerde göğermiş mor sinekler konup kalkan, diğeri kan ter içinde yayla yollarında, mavzerinin demirini alnına dayamış, yüreği susuzluktan bunalan, içinden mahpusane çeşmeleri akan, ansızın parlayan keklikleri jandarma baskını sanıp apansız silahına davranan nice delikanların figüranlık yaptığı yazlar bilirim memleketime özgü. Güzler bilirim ülkeme dair karşılıksız kalmış bir sevda gibi gelir. Kala kalmış bir kıyıda melul ve tenha kalbim gibi kaybolmuş daracık ceplerinde elleri titreyen kenar mahalle çocukları bir sıcak somun için, yalın kat bir don için dökülürler bulvarlara yapraklar gibi. Kadınlar bilirim ülkeme ait, yürekleri Akdeniz gibi geniş, soluğu Afrika gibi sıcak, göğüsleri Çukurova gibi mümbit, dağ gibi otururlar evlerinde, limanlar gemileri nasıl beklerse öyle beklerler erkeklerini, Yaslandın mı çınar gibidir onlar, sardın mı umut gibi. İsyan şiirleri bilirim sonra. Kelimeler ki tank gibi geçer adamın yüreğinden. Harfler harp düzen almıştır mısralarda. Kimi bir vurguncu gece rüyasında yakalamıştır. Kimi bir soygun sofrasında ışıklı salonlarda hırsızın gırtlağına tıkanmıştır. Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet. Eller bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışı, sor, her kırışı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. Bütün bunların üstüne, hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar, kardeşlerim, sonra sen gelmesin, gelmelisin dilimin ucuna adın gelmeli. Adın bir kurtuluştur ama söylememeliyim. Can kuşum, umudum, canım sevgilim.